Teröristler geldi.
3 tane, 3 tane depo.
Geldi. 3 tane depo ama.
Harbi.
<laughs> Terörist geldi.
3 tane gavat.
Abi 3 abi bir dakika ya, 3 tane depo kırmızı kırmızı mı bu?
Bro, Allah Akbar, where are you?
O İngiliz gelmiş.
<laughs> Oğlum ben de konuşuyorum lan.
İngiliz mi? İngiliz bizde ne arıyor ya?
Bro, I hate nigger.
<laughs>
Me too, bro.
<laughs>
Ne?
You mom black. <laughs> You mom black.
It is bu.
<laughs>
What?
You mom black. You mom.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hum Lord, bugün sırfta Fortnite metro öncesi.
Senin annen zenci. Shut the fuck up.
Yanımda Sucuk ve Tunan var, hoş geldiniz.
Oğlum hesap paylaşırsa o çocuğu öldürürüm ha.
5. bölüme geçeceğiz, keyifli seyirler.
Lütfen çekirdek tıtı.
Bro, face, Allah Akbar, where are you?
Aa, aa. Allah akbar. What the fuck am I? Attım buradan kafasına.
<laughs> Hem Arap hem Avustralyalı hem de İngiliz.
<laughs> Ama ya şey adı neydi? Adam şey ay, adam şeyde geliyor. Palestin değil mi Palestin?
Oğlum çocuğa diyorum ki anne zenci diyorum, bana diyor ki what are you doing diyor.
<laughs>
You mom black.
<laughs> Lan bırak.
You mom are black.
Çok ayıp.
Adam var.
Anan siyah amına koyayım.
Senin annen zenci.
Onu savaşıyor.
Life is life is life.
Tunihan ne yapıyorsun orada ya?
Life for siken abim.
Adam var, onu öldürmeye çalışıyorum. Abi adama mecbur. Aa, bak sana adama kazma atacağım.
Kaynara gidelim, kaynara.
Bak sana adama kazma atamayacağım. 3 tane adam var, gelin gelin.
Ah, ah, adam benimdir. Koydum.
Burada burada var.
Ölü.
Selamünaleyküm.
Ölü.
Ölme be.
Ölü. Oh, oh my god
Ölme.
Lutçu başı.
bro.
Lutçu başı.
<laughs> Ay, 4 kill aldım ya.
Adam var, dur dur sal bana. Sal bana, öldürmeyin bak, sal bana.
Dur dur, hasar vereceğim. Tamam, şimdi vurabilirsin.
Ya.
Adam kaçıyor ama nereye gitti anlamadım ben.
Dur dur dur. I hate Nick.
No scope. Arkadaşlar şimdi şey var sizde, emme var mı? Merve ana aha.
Bir tane daha var. Onu da bana salın lan. O da benim abi. İlk ben gördüm, bana ne?
Evet.
Yine
Aldım ki.
Bambi şey var. Bambi Juice World var. Bambi.
Bambuli bulu.
Amını hiç.
Bambuli bulu.
Bambili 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 bambili.
Basta ana ana.
Bambuli bulu.
Ana bir tane daha var.
Bana pompik mermisi lazım.
Aa, roket atar çıktı, bırak. Roket atar çıktı.
Fırlat beni.
Aha hayırlı olsun.
<laughs> Menajer!
Dikubapam, dikubap.
Nigga. Bu ne?
Holy.
Aha.
Oo.
Benim bu.
Ne bu? Ne?
Ya şey onu ben destansı şey sandım ya. Dur. O adam da benim, bana ne?
Pompa ke ananı.
Ha, her şey senin ya.
Ya.
Her şey senin.
Hepsi hepsi. Bütün killer benim lan.
Yok senin bütün killer benim. Buradaki bütün killer benim.
Nasıl? Aga easy.
Buradaki bütün adamlar benim killim.
Allah Akbar.
Yok benim killim değilmiş.
Allah Akbar.
No scope.
Allah Akbar.
No scope. Olmadı.
Allah Akbar. Burak senin kanalına 2 gün sonra şu bildirim gelecek. Kanalınız terörist rejimlerden dolayı kaldırılmıştır.
Ya kanka ya oğlum siz yapıyorsunuz ki.
Öyle bir şey olsa hakkını helal et aga.
Öldü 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 öldü.
Tamam.
Öyle bildirim gelmez ya.
Oho, oğlum adamı tek attım lan.
Sadece telif hakkı şey yapıyor ya. Sonra bir şey yok.
Ben eme yok. Ben silah mermi bitti. Hepsini bitti.
Bırak aga, roket atar mermisi alın burada. Bunu alın. Kullanmayacağım ben.
Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben.
Ben eme yok.
Adamlar aşağıda adam var.
Kanka ben silahım bitti, mermi yok.
Bizim de mermi yok ya.
Mamek sıfır, hep sıfır.
Afgan gibi dolaşıyoruz burada.
Oğlum zaten Afganız.
<laughs>
Gelin ya adam.
Bu arkadaş bana birisini hatırlatıyor ya.
Aga adam var.
Giydiğim kostüm.
Benim mi?
Hayır benim.
Ha, mülteciler.
Mülteci değil lan. Mülteci değil.
Adam var.
Sınıfta herhangi bir Afgan.
Tuanam. Gel bir şunu al. Al ekmek ye, al geldi.
Of. Of.
Al al. Al kuzum al.
Çok güzel. Of bro.
Bunu al.
Oh my god. Oh my god.
Al.
Geliyor.
Bunu pek bir lootla yokmuş ha. <laughs>
Lan.
Burak sana söylüyorum.
Orkun ışıtmak kaskını ele geçirdim.
Aga ben. Aga Burak sana bir şey söyleyeceğim. Burak sana bir şey söyleyeceğim. Sence ben ırkçı mıyım?
Burada.
Evet kanka. İkinci bir de niga diyorsun.
Evet ırkçıyım, doğru bildim.
Ama eyvah mermim bitti ya. Hiç mermim yok şimdi. Oğlum.
Ya takım çok.
<laughs>
Takım takım takım.
Böyle takıldım
Ama
Bir tane,
ben.
lan mermim bitti ya.
evet böyle bir takım olur.
Bir mermi verin az ya.
Olmaz.
Yok mermi vermi yok. Kendi yaşayacağım bu hayatta.
Yalan söyleme.
Tuzaklardan birini öyle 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 öyle. Bütün hepsini ben aldım.
Hop tek hop tek.
Human Black. <laughs>
<laughs>
Oha çok ayıp. <laughs>
Evet ayıp.
Ayıp değil oğlum.
Ayıp ayıptır.
Ayıp aga.
Ayıptır günahtır.
<laughs> Biliyorum şaka yaptım.
Ayıptır günahtır.
Bırakın bu zenci çocuğu.
Aha bir tane geldi.
Oha oğlum böyle ballı çıktı lan bu.
<laughs> Bak bak bir tane daha, bir tane daha çıktı burada.
Aa. O ne lan? Oğlum alan geliyormuş lan, kaçalım biz.
Aa, kaçalım doğru.
Dur geliyorum, dur ben bekle ya.
Kanka kaçsan sen de kaç, alan kaçacak şimdi.
Geliyorum, dur ben hani geliyorum. Ha alamadım geldim.
Alan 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 alan.
Aha.
Aa, alanda kaldı bu gavat. Hadi gel.
Geldin lan. <laughs> Optek optek.
Bakın arkadaşlar size çok güzel bir şarkı söyleyeyim mi?
He. Ben
Fortnite'da the best. I get shit on my ass.
Ah.
Fortnite baby best. Ananın.
I get shit on my ass. Who am I gonna PC? Cause I ain't <laughs> to get a Fortnite battle pass falan yani.
Oh my god bro, it's that Travis Scott'tu.
Aha.
Travis Scott.
Travis Scott'tu. <laughs> Sanki Travis Japon'da yaşıyormuş.
What I do. Onun şarkısı var biliyor musun değil mi? What I do.
Kanka şimdi dikkat edin galiba.
Aa!
Bas gaza bas gaza. Geliyorum.
Diyorum lan Black. Oğlum gideceğimiz yere bak, çok uzun.
<laughs>
<clears throat> Oh my god bro ya. Bu ne? Çok uzun. Hala böyle ilerleyeceğiz.
You wanna Dustin Mo.
Şaka gibi.
You find on a nigger
Negro geliyor.
Mongrel. Oo, Mongrel aslında nigger olabilir mi?
<laughs>
O.
Bırak. Ortaya çok büyük iddia koydum.
Ne?
<laughs>
Ne?
Aga bence Mongrel. Mogr. Nigger nigger.
Mugra bu videoyu izlerse var ya seni editlerle boğar.
Oğlum adam öldürür adam beni. Amerika'dan buraya gelip bana double pop çeker vallahi.
Yok kanka, VS'de var ya seni editlerle boğar. Kendi editleriyle.
Ha bu arada evet. Oğlum adam saniyede adam şey atar bana. Bak bırak şey yazsana.
Ya
Şey yazsana buraya.
adam saniyede bildiğin bina dikiyor.
Çate. Sahnede bina değil adam sahnede Burj Khalifa dikiyor.
Sahnede kapı yapıyor sahnede bak. Böyle Selim Bey gibi
Selim Bey nasılsınız?
ya <laughs> sade olsun Selim Bey.
Selim Bey bu nasıl bir ev?
Kanka var ya ben Recep abinin sunucusunda var ya kanka böyle yani Discord sunucusunda var ya böyle kanka PP profil sade olsun dedi.
Aha.
Oy, en sevdiğim türden. İki tane.
Aha.
Abi aha ben alacağım. Ben alacağım.
Sen.
Uğraşmayın valla. Biz bu işin buna koyalım.
Ben alacağım. Çok mutluyum.
You want dust in a mouth? Falan Allah.
Şurada iki tane adam var. Dağda kendi başına yürürmüş.
Bakıyorum ben de yukarıdan dur dur.
Sonrasında olay çıkartırmış. Sonrası hikaye.
Hikayenin devamı yok arkadaşlar.
<laughs> Sonra da bir tane adam gelmiş.
Bakın ben bu adamı şimdi öpeceğim gitsin.
Yey point yaparmış.
Aa!
2 2 2 1.
Beyler sakin. Sakin sakin sakin.
Oha oğlum.
Au. Beyler durun. Lan ben sana geldim ne bileyim.
Tamam neyse.
Oh!
Ne kız? O şey nerede? Ha burada. Kaçıyorum kaçmadan geliyorum.
Aa, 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 abi acıyor. Abi, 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 abi.
Ananı sikeyim.
Oğlum adamlar beni tarıyor amına.
Allah öldür valla dur. Aha öldüm.
Abi sıçtık ya. Tarıyorlar valla.
Şarjör.
İç iç önü iç içi beyler. Siz beni sonra alırsınız.
İnşallah.
Ya bir maça odaklanın oğlum. Adamlar.
Ha geldi. Geldim merdivenden.
Ya bu nasıl bir şey?
Ah, ah Burak ah.
Hayır! Hayır!
Hadi. Hadi sucuk, hadi sucuk, hadi sucuk.
Hayır! Hayır! Al bana bombayla öldürdü ya.
Aldım valla.
Bombayla takıldım.
Hadi sucuk, hadi sucuk.
Hayır. No. Bro.
Helal lan sucuk.
Tamam.
Helal lan sana. Çok iyisin ha.
Sucuk hadi lan.
Oh my god. Oh my god. Oh my god. Bro. What's that bro?
Arka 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 arka. Arka arka.
Ya bildim 1 milyon adamla vs atıyorsun ya.
Abi bu nasıl bir kral ya?
Hadi bir ya. Dur.
Onları öldürsene.
Öleceğim dur.
Öldü. Onlara bak, onların lootunu al kaç.
Benim kartımı alsana, benim kartımı.
Kartı nerede?
Onları aa.
Anı sikeyim.
Oh my god, oh my god bro, oh my god. Ya bu ne biçim şey ya?
Abi
7 kişi o 6 kişi ona saldırıyor.
o derece.
Çok çok günah.
Abi bak bak yukarıda balık var o bak yukarıdaki balık var.
Çok günah ya. Oh my god, oh my god. Hayır, hayır. Face. Ne ol, sucuk ne olursun. Kazan bunu.
Ha geldi.
Sucuk sen bu maçı al, ben sana marketten bir şey alacağım.
Ananı bebenin.
Ah be.
Pardon.
Abi lan. Ah be abi.
Ya bir sağ bir solda sıkıyor ya, ne yapayım?
Lobi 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 lobi. Ama çok güzel attık ha resmen.
Neyse arkadaşlar bu kadar da kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.
Size geliyorum. Gel Deniz.
Bugün bu kadar da
Black.
Ya.
diğer videolarda görüşmek üzere.
Tamam abi geliyorum.
Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Abone olmayı.